Buyurun. Rakamlar bir. Sayabilirsin. İki. Üç. Gidiyorlar bak. Dört. Bizim ses çıkıyor mu ekran Beş. Altı. Sesi de verdi oradan. Duruyor, dönüyor. Yedi. Müdahale de yok görüyorsun. Anelka bakıyor. Sağ uzun. Sekiz. Gel daha fiyat. Canımdaki ne verdi? 10, 9, o verdi. 10, 11. Gidiyor devam hocam. 12, 13, 14, 15. Oo. 16, <laughs> 17. Oyna. 18, 19, 20. Sıkışıklar Hafif bir pres. Geri dönüyorlar ama sonuçta topu kaptırmıyorlar. 20 tespit. Bu anda durum 2-0. 23 ve Galatasaray 10 kişi tabi onu da kabul edelim. 24, 25 sonucu ay verdi. 20, 27 işte sahip 29, 30, 31. Şimdi 32. Seno, Ortada 32, sıçan yok. denen olay işte değil mi? Hani... Evet. evet. Işte, Ama orada, var. araya girip girip bir top alabiliyorsun evet. gene hocam. 33, 34 ve geliyor hocam. 34. Döndüler, dolaştılar ve gidelim dediler. o 35 gol oldu. Hocam, dünya literatürüne geçelim.